Yani bizim ilahiyatçılar var, bazı ilahiyatçılar var. O bizim bir emekli paşa vardı. E, e, siyasiler için dedi ki onları dedim meclisin önünde ayaklarından asacaksın. Bazı bizim ilahiyatçılar var.
Onları da <laughs> beraber.
Onları da ayaklarından asacaksın.
Ama neden? Neden?
Neden? Neden biliyor musun?
Ben söyleyeyim size neden.
Söyle.
Neden ayaklarından asıyoruz? Beyinlerine kan gitsin, daha iyi düşünsünler.
Düşünsünler diye.
Akıllarını başlarına.
Ha, şimdi kolay, mangalda kül bırakmazlar. Mangalda Allah'a ortak koşma. E nedir Allah'a ortak koşma? Örnek mi istiyorsun? Örnek istiyor. Örnek şu. Efendim Eyüp Sultan'a, Yahya Efendi dergahına gidip de orada el kaldıranlar var ya, onlar şirke. E peki anıt kabirler, anıt mezarlarda efendim yardım dilemek, merasimler icra etmek bu şirk değil mi?
Şikayette bulunmak.
Bulunmak. Hadi bunu söylesene.
Hem de yazılı.
Söylesene bunu.
<laughs> Niye söylemiyor?
Bakın biz, bak biz ilkeli insanlarız. Ben yirmi altı yaşında Süleymaniye Camii'ne hatip tayin edildiğim zaman Kanuni'nin üç katlı türbesini gördüğüm zaman bu İslam değil dedim ya. Eğer Ebu Suud Efendi fetvasıyla bu kurulduysa Cumhuriyet dönemi ilahiyatçılarının fetvalarıyla da görüşleriyle de anıt kabirler, anıt mezarlar kuruldu. İslam bir şeye karşıysa bunu padişahlarda onaylayıp Cumhuriyet döneminin uygulamalarına
İlkesel olarak gö- göz ardı etmek söz konusu olmaz tabii.
edemezsiniz. Ha, şimdi iki laf edelim burada. Sözü size bırakacağım.
Ki söz söyleyelim. Hayır, bana söz bırakmayın.
Evet, bak, o ne? Bakın ya, nasıl yerleşmiş.
Nasıl yerleşmiş?
Şimdi hadi Allah'a ortak koşmayı egemenlikle irtibatlandırsana. Hadi yirmi üç Nisan geldi, irtibatlandırsana.
Hemen irtibatlandırıyorum.
İrtibatlandır. Ben irtibatlandır.
Hemen. Siz irtibatlandırın peki.
Şimdi bakınız, Allah Zülcelal diyor ki ben bütün bu diyor gökleri ve yeri sizin için yarattım. Sizi de benim için yarattım. Bana ibadet etmeniz için yarattım. Yani benim emirlerime ve yasaklarıma uyarak bana ibadet edeceksiniz. İlave ediyor Allah. Diyor ki bak ben emirler verdim, yasaklar koydum. Kendime bir egemenlik alanı belirledim. Sizin hayatınızı yönlendirecek ana ilkeler benim egemenlik alanımda.
Evet.
Siz benim emirlerime ve yasaklarıma uyduğunuz sürece benim egemenliğimi tanırsınız. Ama ben rahmeten lil Alemin olan Rahman ve Rahim Rabbim, Rabbim ben her alanı kendi egemenlik alanım olarak belirlemedim. Hayatın çok büyük bir geniş alanında egemenlik hakkını size de tanıdım.
Eyvallah.
Siz benim belirlediğim alanda benim emirlerime ve yasaklarıma uyun. Bu alanın dışında kalan alanlarda da kendi bilimsel akli üretimlerinize göre amel edin.